Dünyevi korkularımızdan nasıl kurtuluruz?
Yakışıklım Allah'ın büyüklüğünü iyi kavrayarak olur. Allah çok büyük de insanlar tabii bir dereceye kadar akılları yatıyor. Ondan gerisini çok acayip karşılıyorlar yani. Halbuki Allah çok büyük. Yani onu bir türlü akıllarına sığdıramıyorlar. Şimdi mesela halının tüyleri tek tek hangi tüyün nereye yerleşeceği bellidir.
Evet.
Allah katında. Her tüy biliniyor nerede olacağı. Mesela bu çok büyük mucizedir. Allah'ın büyüklüğü açısından. Peki o tüyün içindeki atomların yerleri onlar da belli. Atomların kaç tur atacağı belli. Kim kimin etrafında kaç defa dönecek, nasıl dönecek belli. Mesela diyor ki belirsiz diyor dönme şekli. O belirsiz dönme şekli denen şekil Allah katında belli.
Maşallah.
Evet. Yani Allah çok büyük. Yani amansız bir büyüklük, amansız bir güç. Ama insanı bir dereceye kadar işte insanları tanır, Türkiye'deki Müslümanları tanır. Bir cennet yapar, bir de cehennem yapar. İşte uzayda var. Uzayda da pek ilgilenmez diye düşünüyorlar. O kadar yani işte dünyayı cennet haline getirecek. Yani biliyorsunuz ay, güneş ve dünya onu kullanıyor. Halbuki Allah onu sebep ediyor. Onlara hiç ihtiyaç yok.
Tabii.
Yani alakası da yok onların. Sadece görüntüde öyle bir şey var. Görüntü yani böyle bir rüya gibi.
Evet.
Dolayısıyla Allah'ın büyüklüğünü önce iyi kavramak lazım. Yani bir dereceden sonra haşa diyor ki bu kadar da büyük olamaz herhalde diyorlar. Senin o düşündüğünün sonsuz misli büyük.
Evet.
Yani hani bu kadar olamaz dediğinin sonsuz misli büyük. Ya müthiş bir güç Allah.
Maşallah ya.
O yüzden ya diyor benim duanımı nasıl duyacak diyor. İşte bacağımın ağrısını nasıl gidersin ki diyor. Ya ağrını o yaratıyorsa mucize olarak yaratıyor.
Evet.
Yani Allah'a inanmak da tamam mı? Yani büyüklüğüne inanmak da tamam, çok güzel. Ama belirli bir derecede büyüklüğe kabul ediliyor Allah'ın.
Evet.
Yani o dediklerinin sonsuz çapta büyüğü Allah. O yüzden biraz daha düşünmeye teşvik edip büyüklüğü iyi kavratmak lazım. Allah'ın büyüklüğünü, gücünü.
Evet.
Mesela bak her atomu tanıyor Allah.
Evet.
Ya mesela 15 milyar yıldan beri dönen her atomu biliyor. Her atomun nereden nasıl döneceğini biliyor. Her elektronun, protonun nerede nasıl döneceğini biliyor. Kaç tur atacağını biliyor. Şimdi bu nasıl bir akıl oluyor?
Olağanüstü maşallah.
Yani tarif edilecek gibi değil.
Evet.
Dolayısıyla insanlar en fazla işte aklından geçeni düşünür gibi. Yani işte hastalığı varsa ona eğer haber alırsa kısmen düzeltir. Bazen de gücü yetmez gibi düşünüyor. Bazen ağır müdahale. Yani önce dünyadaki en büyük sorun Allah'ın büyüklüğünün iyi kavranması. Aslında kavrasalar sabahtan akşama kadar Allah'tan başka bir şey konuşmazlar. Ama dünya ona gelecek şimdi Tevrat'ta da belirtiliyor. Moşiyah zamanı diyor Allah'tan başka bir şeyden konuşmaz insanlar diyor.
İnşallah.
Ya olayın büyüklüğünü kavrayabilmiş değil insanlar. Yani olay çok çok büyük bir olaydır Allah. Yani ne kadar anlatılsın belirli bir derecede bir çerçeve çiziyor insanlar. O çerçeveyi kaldırmak gerekiyor. Yani alenen sonsuz büyük. Yani sonsuz akıl. Bunun kavranması çok önemli. Onun basit menfaatlerini yapamayacağını zannediyor Allah. Yani ona işte para getiremez.
Hı hı. Evet.
İşte ömrünü uzatamaz. Bazen duyar, bazen duymaz. Öyle gibi düşünüyorlar. Onun için Allah diyor Allah'ın şeytan Allah'ın kadrini hakkıyla takdir edemediler. Büyüklüğünü fark edemediler diyor Allah. Allah anlatıyor ama düşünürse hemen bulunacak gibi hepsini ben yarattım diyor Allah. Bak zerre kadar olan her şey Allah'ın bilgisi dahilindedir diyor. Zerre demek insan aklının alabileceği en küçük şey demektir. Yani mesela elektron, kuarklar var. Onun daha küçükleri var. Esir var. Esiri meydana getiren daha küçük maddeler var. Onun daha küçükleri var. Ama onlar bir alem olmuş oluyor. Yani bu kadar büyük bir gücün insanlar farkına varmaması facia. Kendileri açısından facia. O yüzden de insanlar yani sürünüyorlar.
Evet.
Boş yere.
Evet.
Yani bu Allah'ı öfkelendiren bir şey. Aklı ortadayken, gücü ortadayken bunu fark etmiyor tavrı göstermek Allah'ı öfkelendirir. Ama bizim bildiğimiz bir öfke değil tabii bu. Yani dünyanın sürünmesinin nedeni de bu, açıkça söyleyeyim. Başka bir nedeni yok. Ve alenen yani bütün dünya sürünüyor. %99,99'u sürünüyor. Yani net sürünme şeklinde yani.
Hatta dünya kıyameti hak etti demiştiniz.
Çoktan hak ediyor. Bir de evrimden oldu diyorlar arkasından da. Yani böyle nefes kesici bir aklı kenara koyuyor. Olur mu ya, kör tesadüf yaptı diyor. Ya alay eder gibi.
Ki bütün bilimsel deliller de yaratılışı göstermesine rağmen.
Ya kardeşim zaten yani madde nerede diyorsun?
Evet.
Kafamın içinde <laughs> diyor.
Evet.
Dışarıda olduğuna emin misin? Büyük bir emin olamam diyor. Ne bileyim ben beynim içinde seyrediyorum diyor. Ya bilmediğin şey hakkında nasıl konuşuyorsun? Kafanın içinde bir ekran seyrediyorsan sen nasıl büyükleniyorsun ya? Evet dinliyorum.